Şey neredesin sen? Eee... Pekka.
Dinliyorum.
Kanka siz ne yapın biliyorsunuz mu? Ee, dediğim anda siz siz tam Feva'ylasınız değil mi?
Tamam, Feva'ylayız.
Siz direkt S S Hastane var ya.
Evet. Evet.
S S Hastane'ye doğru geçeceksiniz. S S Hastane'nin o taraftan doğru. Siz neredesiniz şu an?
Şu anda biz aşağı bir aşağı sokaktayız.
Tamam, oradan yani Bizim U'da gitmeden, bizim U'da gitmeden tamam mı?
Bir aşağı bak, gördün mü?
Bizim U'da
Tamam.
Ama ben gengle çok ilgilenmiyorum ya.
gitmeden direkt S S Hastane'ye doğru gider misiniz? Oraya bir şey yapacaksınız. Ben size söyleyeceğim. Ben basın dediğim anda basacaksınız siz ikiniz sadece.
S S Hastane'den ne yapacağız? Size mi çekeceğiz?
Yok kanka S S Hastane ben söyleyeceğim kanka sana. S S Hastane'nin oraya doğru gittiğim zaman gideceksin.
Tamam, orada ne yapacağız?
Az bekle. Tamam onu, orada zaman, o zaman söyleyeceğim işte, bekle.
Gibi bekleyeceğiz. Tamam koç.
Geldi mi acaba bu çocuk ya?
Paul uyanıyor, uyanır şimdi. Abi araç var solda.
Adamı şey-
Şu kim siyah araç?
Unutmayın. Bu info veriyor.
Ya bizi de arkamızdaki kim bilmiyoruz.
beş saniye.
Evet, bağımlılık var. Monster kullanıyorum.
Bu araç altı kim?
Alak mı bunu?
Size doğru geliyor, bilmiyorum.
Bak mı kim bu?
Info alıyor galiba bu.
Kırmızı maskesi var, arka camdan gördüm. Gel. Kırmızı maskesi var, arka camdan gözüküyor.
Bas, bas ona, bas, bas.
Gel. Evet, Ares altı gel.
Basma basma, bağlıyor.
Basma, çekiyor olabilir. Basma basma. Çık çık çık. Geri çık geri çık. Gene aynı yere dön. Gene aynı yere dön. Gene aynı yere dön. Gel.
Sıçtı o altına. Sıçtı, panik yaptı.
Büyük ihtimalle info verdi.
şu an, panik yaptı.
Bravo.
Aynen. Tamam şu an ne yapıyoruz biliyor musun? Dediğim,
Şunu indirek mi?
Tamam, Paul uyandı.
Kanka. Tekka.
Heh.
Tamam Biz dediğim gibi S S Hastane'ye gidin kanka.
Bizden oğlum o.
Tamam bas bas.
Keli'ye çok yaklaşmayın. Bizim Hood tarafına da çok yaklaşmayın. Bizim Hood tarafından sol tarafa doğru, kırmızı otoparka doğru gidin. Gelmedi mi?
Sola döndüm ottan.
Ha, Hood'dan S S Hastane'ye doğru geçin, tamam mı? S S Hastane'ye doğru geçin. S S Hastane'den Keli'ye doğru bakın bakın. Ha, şeye de bakın. Kırmızı otoparka da bakın. Kırmızı otoparkın tepesine bakın.
Yoklar mı burada? Yok, görüp kaçtılar bizi.
Gelin gelin beni takip edin. Neredesiniz?
Önümüzdeler, önümüzdeler, önümüzdeler.
S S Hastane.
S S Hastane'deler.
S S Hastane mi? Geri dön, geri dön. Şeye doğru çeksene, Vagos'a doğru çeksene, Vagos'a doğru.
Tamam, Vagos'a doğru çek. Bekle, yavaşladım, peşime gelmesini bekliyorum.
Vagos'a doğru çekin Çeke, çekeceksin, çekeceksin zaten, çek kanka.
Gelmedi. Geri döndü, gördü beni, geri döndü.
Tamam, Megamod arkasına alın, Grove Street'i alın şu an.
Hastaneye döndü.
Dikkat et, patlamaya ama.
Burada dikkat edin, patlamayın.
Hastaneye koymuştur bu mal.
Önümüzdeler, şeyin köşesinde bekliyorlar.
Kedi parkın oradalar.
M R P D var ya, M R P D var ya, onun köşesinde bekliyorlar.
Tamam, S S Hastane'ye şu an sağlı sollu basın bak. S S Hastane'ye şu an basın. Şu an basın S S Hastane'ye. S S Hastane'ye basın. Sağlı sollu basın bak şu an. Pozisyon alın, direkt sıkın.
Hastane çatısı olabilir bunlar genelde.
Evet evet.
Ulan bakayım.
Bizden bizden.
Ama bizden değil mi?
S S hastanenin önü var.
Bizden.
Bizim orada oradalar.
Bizim odun orada kalabalık var. Bizim odun orada kalabalık var.
Tamam bırak bak bize gelecekler büyük ihtimalle.
Onlar, onlar.
Bize gelecekler, bize gelecekler şu an büyük ihtimalle. Bak, bekle.
İyi lastik alayım mı burada?
Sağlı sollu. Geldi geldi geldi. Bir insin, Bir, bir araba insin, bir araba insin, lastik al.
Geldi, geldi.
Bir araba insin, lastik al.
Şoför kalsın, şoför kalsın, lastik al.
Arkasına doğru gidin. Kırmızı otoparkın arkasına doğru gidin şu an.
Şeker atak mı? Diğerinkini de al. Bin.
Al lastik, al lastik.
Gelecek.
S S hastane tarafa inecek büyük ihtimalle.
Bin araçlara bin, araçlara bin, araçlara bin.
Bir geri devam Bak hastane
S S hastanenin oraya inecek.
Subaru indi, M R P'nin oraya.
arka tarafa indi bak. Kilise indi, kilise indi, kilise indi, kilise indi.
Bak indi.
Kilise araba dört araba indi.
Hocam dur burada.
Sakin ol, kimse inmesin.
Kilisede var, kilisede var.
Bekle bir kişi düşürecek. Yakalayacağız bekle. Hastanede koşturuyorlar. Bastım hastaneye. İç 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 bas bas bas.
Hastaneye geçin, hastaneye geçin.
Düştü biri, biri düştü. Biri düştü.
Kişi var, bir kişi var.
Arabaya geri dön.
Vurun onu,
Arabaya geri dön, bizim ekip arabaya geri dön.
Kilisede indi, kilisede indi.
Hastane düştü bir tane.
Araca bin, araca bin, araca bin.
Bin araca, bin araca.
Bin araca bin.
Kanka zırh biniyorum, amına koyayım ya.
Devam et, polis geliyor, devam et, polis geliyor.
Birini düşürün bu arada.
Evet evet. Aynı anda sıktık ona da.
Önümüz indi, kilisede indi,
Kanka S S market, S S market tarafı. S S, S S kıyafet, S S kıyafetçi, S S kıyafetçi.
S S kıyafetçinin orada sıkıyorlar. Gel buraya destek.
Unicorn'a inin, Unicorn'a inin.
Unicorn'a inek, Unicorn'a inek.
Unicorn'a indim, Unicorn'a indim. Unicorn'a destek gel, Unicorn'a destek gel.
Çık çatıya çık, gel
Unicorn'un çatısına çıkın.
Unicorn'a indik, Unicorn'a indik.
Unicorn'un çatısına çıkın, hızlı. Unicorn'un önündeki binaların çatısına çıkın, çabuk hızlı. Backup'layın, kilise tarafı.
Çatıya çıkıyoruz, koruyorum seni, solunu, solunu korudum. Çık çatıya, çatıdan ba- bastır ona, soldan bastır.
Orta tarafta, hepsi orta tarafta, hepsi orta tarafta. Vurun şunları.
Bastır, bastır, bastır.
Vurun şunları, vur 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 vur.
Vur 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 vur. Sik analarını sik, analarını sik.
Vur şunları, vur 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 vur.
Düştü.
Vur kilise taraflarını vur.
O da düştü.
Yere gir, yere
Üstüne bas.
Düştü düştü düştü.
Bas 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 üstüne bas.
Çatı var, çatı var, çatı var.
Tamam al götür bunları. Al götür. Al götür bunları. Çatı bizden.
Alabildiğini al, alabildiğini al.
Aldım. Aldım bir tane aldım.
Al, alabildiğini al.
Geri dön, geri dön. Sessiz, kapat çeneni, geri dön şimdi. Geri dön. Unicorn'daki bizim, bizim ekip geri dön. Ekipleri al, geri dön. Hızlı.
Döndük, döndük.
Hızlı. Kim kaldı?
Ben kaldım, geliyorum.
Gel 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 gel.
Kilise tarafı, kilise tarafını arkalayın.
Bir kişi o vurun onu.
Kilise tarafını arkalayın hastaneden. Çabuk.
Birine vurdum birine.
Tekka gel benimle. Tekka benimle gel. Tekka benimle gel.
Bindir, bindir.
Tekka benimle gel.
Hayatım. Arkamız inmiş olabilir.
Benimle gel.
Gel bin bin bin.
Yiyorum, mermi yiyorum. Mermi yiyorum.
Tamam.
Beyler düştünüz mü?
Bak amına kodum.
Hayır hayır.
Bunu, bunu al, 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 biz devam ediyoruz.
Al, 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 Tamam bunları, bunları alın alın. Çok rahat, relax bunlar.
Tekka onu bırak, biz devam ediyoruz. Onu bırak.
Hocam
devam ediyoruz.
Aldım.
Bak o O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Gel,
Deri zekalılar.
Helal lan size keke.
Kucaklayın direkt.
Bildiğinizi alın. Arabası olmayan binsin bize.
O çocuğu salsana bana hemen. O çocuğu bana sal. O çocuğu bana bırak. O bende. O bende. Bana bırak.
Polis geliyor, polis geliyor beyler. Polis geliyor.
Al hızlı, al hızlı çık ya, al hızlı çık. Kapat çeneni, telsiz basma, al hızlı çık amına koyayım hadi. Soy adamı da al.
Bobby atla, Bobby atla, Bobby atla, Bobby, Bobby atla, atla, atla.
Al, al, Atlama kanka.
Atlaman lazım artık, polis geldi abi hadi.
Benim, benim.
Tamam çık, bizim orta tarafı, uz tarafından liman tarafına doğru gelin. Alabildiğiniz alın, uz tarafı liman tarafına doğru gelin. Bu polis benim peşimde amına koyayım.
Ya kanka P D ama dur kanka lütfen yapmayın ya kanka yapmayın ya.
Bir tane polis anasından bunu gördüm.
Düşmeyenler var mı?
Alamamı götürdü hatta.
Beyler ortak nokta bulup tüm polisleri sıkalım mı?
Alamamı götürdü.
Sıfır kayıp, sıfır kayıp.
Ortak nokta bulup tüm polisleri sıkalım mı?
Polislere sıkma.
Hayır, Sıkma, devam et, devam et, devam et.
Alırız.
Limana geliyor.
Beyler şu an nereye doğru gidiyor biliyor musun? Madde X'e doğru gelin. Madde X evine doğru gelin. Çabuk. Madde X evine doğru gelin.
O değil, o değil mi?
On değil, on değil, on değil eve.
Beyefendi biz size sıkmadık, haberiniz olsun.
Biz size sıkmadık beyefendi. Bizi bırakır mısınız peşimizi lütfen rica ediyorum sizden.
Biz Polonyalıyız, biz Polonyalıyız.
Don't shoot. I am Polonyalı.
Dayı biz highway'e çıkıyoruz da üç tane araba bizi takip ediyor.
Orta kasabaya doğru gelin. Orta kasabaya doğru hızlı hızlı gelin, hızlı hızlı.
Geliyoruz geliyoruz. Bizden düşen yok değil mi?
Yok sanırım.
Abi bir arabaları bir arabaları S S'e girdi şu an.
Beyler bakın orada kimse kalmasın lütfen rica ediyorum.
Ya
Arabaları alın.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Foot kalan var mı? Yanımda.
Çek lan amına kodum çek.
Sabahın bağlandık.
Size demiyorum memur bey, size demiyorum, size demiyorum. Alamadım.
Kanka çok rezilsin ya, ben senden soğumaya başladım.
Bro bak çok tehlikeliyiz. Az önce on beş kişi indirin, siz indirin, peşimize bırakın bak. Karın çoluk çocuğum vardır.
Çek
Bak peşimize bırak, çok tehlikeliyiz. İnip sıkarız bir anda.
Ha böyle tehdit tehdit var ya.
Tehdit. Bak P D karın çocuğu vardır, peşimizi bırak.
Vallahi-
Bak şu an no B D konuşuyor.
Beyler P D'den kaçan, Bakın beni dinleyin.
Ben bile korktum.
P D'den kaçan, P D'den kaçan kaçsın.
Orada dur.
Kaçamayan da eğer yardım isteyen varsa da yakalansın. Sıkıntı yok, yakalansın. Hiç önemli değil. P D'ye yakalanabilirsiniz arkadaşlar.
İki tane ekip geliyor bu arada. Palet şeyden çıktılar. B C T O'dan şehre geliyorlar.
Bizim arkamızda dört tane departman var. Gelin lan.
Bunları vururuz aslında da.
Evet, evet.
Şerif ofis konuşuyor. Derhal aracını sakin.
Arkadaşlar şu an ark... Konu korkutucu konuşmak lazım.
Geldim Pal.
Ay, tüm departmanlardan var, görüyor musun?
Önündeyim.
O iki kişi insin lastik alsın.
Tamam tamam. Hemen, hemen konum atacak. Hemen konum atacak. Hemen konum atıyorum. İki kişi gelsin. Üç araç var önümde. Beyaz Urus takip ediyor.
Black Pointer Şerif ofis konuşuyor. Derhal aracını sağa çek. Aksi takdirde ölümcül güç kullanılacak.
Bak ölümcül güç ben kullanırsam çok kötü olur. Bak çok kötü güç kullanırım bak on beş kişi peşime bırak derhal.
Polisten mi kaçıyoruz?
Yo yo bak polisten kaçanlara kesinlikle yardım etmeyin arkadaşlar. Gidin gidin. Kurtulduysanız polisten siktirin gidin evinize uyuyun amına koyayım.
Daha
Biz dört kişi.
Tamam o zaman solu çek, kontağını kapat.
Urus'u salalım mı o zaman? Urus'un peşine
Yo almayın abi, gidin gidin siz gidin.
Teslim mi olacağız?
Hayır amına koyayım, teslim oldum ne zaman gördün sen beni lan?
Tamam da bu tekerle bok kaçarsın. Birazdan pitlemeye başlayacaklar.
Güzel bir yere güzel bir yere çekeceğim, vuracağım. Madde X'e gidiyorum amına koyayım.
Kanka biz bunlara vuracaksak ben yani.
Kanka biz şeydeyiz. Homerlefs'in yolu var ya, oradayız. Orada.
Tamam, One ile doğru gelsenize. One ile doğru One ile doğru gelsene, One ile doğru. One ile geçin çabuk hızlı, One ile geçin. Hızlı çabuk. Çok hızlı.
Orası sıkıntı olabilir ama haberin olsun.
Tamam, arka tarafına doğru geçin, arka tarafına doğru geçin.
Şu şey var ya, e, adını sen söyle.
İzi mi var?
Bir süresi doldu. Pit atacak.
Arka bahçesi var ya, oraya doğru bence bir şeyler yapalım çünkü pitliyor.
Pitliyorlar bize, çabuk hızlı gelin bak.
Geliyorum, e, otobandayım.
O değil, o değil.
Geliyorum.
O neyle gelin, biz patlayacağız.
Tamam geliyoruz.
Şekere atacağımız zaman söyle.
Çok sıkıntı kanka.
Memur bey, yaklaşmayın. Vallahi öldürürüz. Doğru, öldürdük de.
Köprüdeyiz, bekle, şu pedallerin oradayız.
O neyle biz arkanızdayız. O neyle giriş yapın siz.
Aman.
Tamam, o neyle giriş yapıyorum. Gelenler de gelsin, vuracağız bunları. L'de inin bak. L var ya, L. L bir bina var. L'de inin.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Madde X kardeşim, evdeyiz.
Direkt diyor, shot fire vereceğim diyor.
Tamam biz de
Çabuk gelin bak.
Bekle.
L'deyiz.
Tamam. Tamam bekle, geliyoruz biz de. Şeyin oradayız.
Biz onu eldik. Oğlum ben kaçtım lan herhalde. Bakayım.
Aa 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 aa.
Çimen ne yapıyor buna?
Aa.
Çeken yerlik desteğinde rahat ol.
Biz de arkanızdayız.
Ah kolum.
Amına koyayım. Aa bacağım.
Geldik.
Kafatasım kırıldı galiba.
L, L'ye geçtiniz mi L'de? İndiniz mi?
Ee, bekle bekle dur.
Geldik. Geldik.
Evin arkasındaki binada inin kanka. Bana pit atmaya çalışıyor. Atamıyor geri zekalı lan.
Bizimkiler de araba sürmeyi bilmiyor ki.
L'ye geldik, L'ye geldik.
Tamam, L'ye geldik. İn sık, in sık, in sık, in sık, in sık, in sık şunları hepsine.
Ters dön, ters dön, ters dön. Sık onu, sık, ters dön.
Ters döndü.
Vur, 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 vur.
Vur, vur, vur. Arka tarafına dikkat edin bak. Arka tarafına dikkat edin. Bak binanın arka tarafına indi. Binanın arka tarafına geldi. Bak L'nin L'nin
Geldim.
L'nin arkasına bastım, L'nin arkasına bastım. Gel.
Şey var, daha var, daha var, daha var, daha var.
Ben bastım. Daha boş ver, daha boş ver. Gel buraya bas. Daha fight'lama gel.
L arkası sıkıntı yok. L arkası sıkıntı yok.
Gel böyle, gel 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 böyle istek bunu gel.
Filolara bas, filolara, filo, filo, filo.
Filolara bas.
Gel filolara doğru bas. Filolara doğru bas.
Filolara koşuyorum.
Araba inmiş orada bak, araba orada, araba orada bak. Bak şu filolara oraya gelir misiniz? Bak. Şu arabaya sık, şu gerizekalı arabaya sık. Filo, filo.
Araçta, araçta biri.
Madde X, Silo X. Bak madde X, Silo'ya gelin.
Gördüm.
Adam koşuyor, gördüm.
Beyler tek bir kişi konuşsun hadi.
Hayır ben konuşuyorum sizden. Sus. Madde X'in arka tarafındaki L, L'ye gelin abi. L, L'ye dön, L'ye dön şimdi. Dön L'ye. Dön L, L'nin çatısına al, L'nin çatısına al.
Döndüm abi.
Şu araba takip etsin kanka, şu araba...
O taklattı, taklattı, taklattı.
Taklattıysa git vur, git vur.
Bir de karşımıza, karşımıza içiyorlar. Bak karşımdan geliyorlar. Dağda bak hepsi keklik keklik. Dağa bas, dağa bas.
Bas dağa, bas dağa.
Bas, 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 bas. Aşağıdan doğru bas. Aşağıdan doğru bas. Bas, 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 bas.
Bak hepsi karşımıza.
Sağlı solu bas.
Hadi basın lan, korkmayın hadi.
Sol tarafına in, sol tarafına
Bas, durma, durma, durma. Arkadakine sık, arkadakine sık. Öndekine değil, arkadakine sık, arkadakine sık. Yeşili sık.
Arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin. Atla.
Var in, in artık orada.
Birine vurdum, birine vurdum, birine vurdum.
Tam kaçamaz.
Tamam bekle, arabayla önüne çıkacağız, arabayla önüne çıkacağız, arabayla önüne çıkacağız.
Yardım edin, yardım edin. Sağlı solu yardım edin. Aşağıdan Aşağıdan da
İn, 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 in.
Sağdan bastık, sağdan bastık, sağdan
Lan ne öldüm? Lan ne oluyor?
Devam et, devam et, devam et. Sağdan bastık, sağdan bastık.
Araca bir vur, araca vur, araca vur, araca vur, araca vur, araca vur.
Bir tane daha var, bekle, onda vur.
Atlamadan çık, atlamadan çık.
Çık, hayda var, hay var.
Çık.
Hay var, hay
Lan siktir et. Siktir et, hayır. Siktir et.
Tamam, aracı yok, aracı yok, Arazi yok,
Arabalara geri dön. Arabalara geri dön. Arabalara geri dön. Arazi ol. Arabalara geri dön. Arazi ol. Arkamız gelmiş.
Arazi ol.
İndiğimiz yer. Arkamız gelmiş.
Vurdum.
İki kişi. Vur şu salak. Çimende bir tane önümde çimende.
Düştü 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 düştü.
Aracın olabilir, arkasında da olabilir.
Bravo sana.
Geldim ölme.
Öldü. L tarafı var.
O da öldü.
L tarafı. L tarafı var.
Yol geldi, yol geldi, yol geldi.
L'ye bastım, L'ye bastım, L'ye bastım, gel.
Dinle beni. Arabalara, arabalara, arabalara doğru
L'ye bastım.
Geldi, arka geldi.
P D'ye sıkma. Gelen P D'ye sıkma. Lastiğini al devam et.
L'ye bastım, L'ye bastım, sola geçti bak.
Sağdan inin.
Eve doğru geçti, eve
Sağdan inin.
Lan sus kapat çeneni.
inin.
Lan Sarp kapat çeneni. Ananı sikerim seni. Sus L'ye devam et.
Eve gel, eve gel. Solumda, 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 solumda vuruyorum. Çok kötü. Bas buna.
Madde oy, o neyle al, o neyle al, o neyle al. Önünde.
Biri daha öldü.
Öldü.
Önüme gel, bana doğru gel. Bak önümde indi.
Sağdan bastım, sağdan bastım. Arkandayım, rahat ol. Arkandayım, rahat ol.
Geldim yanındayım.
Sıçtı o, altına sıçtı, altına sıçtı. Bok bıraktı, vur onu.
Alın vurun şunu. Tamam öldü öldü öldü. Siz de vurun onu.
Daha iki araç var, daha iki araç var.
Bıraktı o sola, bas ona.
Arabalar, ben arabayı takip ediyorum. Urus'u takip et, şey yapacağım, tamir edeceğim. Tekrardan Urus'a döneceğiz.
Tamam.
E, herkes bir konum alsın. O neydi? O neydi?
Uru, Urus orada, Urus orada. Gelin dağda, dağda hala.
Tamam, daha siktir et,
Bizi tamir edeni koru, geliyorum.
Hayır, dağdan inmedim mi?
Urus'un başındayım, Urus'un başındayım.
Polis geldi sol.
Polis geldi sol.
Sola bastım, sola bastım, sola.
Bahçe bahçe.
Yapıştırdım sola, yapıştırdım sola.
Bak şu şunlar bize doğru geliyor bak. Bize solluyor.
Üstü boş, üstü boş. Bırak oğlum, P D sıkıyor. Üstü boş, üstü boş.
Tamam.
Lan gel şuradan soldan doğru gel.
Dörtlü Süleyman derdi.
Yedek mermi.
Bak bizim çıkalım mı?
Benim arabayı gör, dinle beni.
Bak, önümden sıkıyor, önümden sıkıyor, bak önümden sıkıyor.
Benim arabayı gör, arka taraf çok kalabalık. Bak geldi üç dört araba belki de.
Amına koyayım, çıkak mı buradan?
Kim sıktı oğlum?
Buradan çıkalım.
Buradan çıkalım.
Gel gel, tamir ettim, tamir ediyorum, tamir ediyorum, tamir ediyorum.
Herkes arabalarına binsin, devam etsin. Çıksın buradan.
M ikiye bin, M ikiye bin.
Mikey yardım lazım. Mikey.
Bir kere bineyim, bir kere bineyim, çekil ben bineyim, ben bineyim önce.
Bana, bana şeker lazım.
Sen bin lan.
Tamam gel bin, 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 bin.
Soldan basıyor bak eşek, soldan basıyor.
Şeker var mı? Şeker var mı?
Yok yok ne lan çekil.
Lan bin bin.
Binemiyorum, binemiyorum Allah'ım ya.
Ölüyor. Düşüyorum. Nereden yiyorsun?
Nerede nerede?
Evo, Evo sağına gel, Evo sağına gel, Evo sağına gel. Arkandayız bizi al Evo.
Arabayı kim sürüyor?
Arkandayız bizi al.
Ben sürüyorum.
Tamam bas bas bas. Bas abi.
Bu kim lan?
Ev var, ev var, evde var.
Kalabalık.
Ev var.
O'Neil var.
Ya Tekin nereden aldın amına koyayım?
ya?
Bize basıyorlar. Bize basıyorlar, destek lazım.
Gidiyoruz.
Dostum ne yapıyorsun ya?
Otobandayız şu anda, pit uyguluyor. Otobandayız.
Tamam geliyoruz.
Geri dön, geri dön.
Bizimkileri kim kovalıyor?
Gruba konum at.
Otobandan aşağı doğru gidiyoruz ortak.
Bekle. Gel, gelmeye çalışıyoruz. Bekle.
Lazım buraya bak. M iki gördü bizi.
Aman.
Kaçabilen kaçsın kanka, kaçabilen kaçsın.
Da iki lastiğimiz de yok kanka.
Buradan nasıl çıkacağım acaba?
Çıkamayız buradan, çıkamayız.
Buradan nasıl çıkacağım?
Arkadan çıkılıyor, düz git düz git düz git. Soldan çıkılıyor.
Tek, teknik kişiler lan vururuz aslında biliyor musun?
Yok, yok, vuramayız.
Nasıl bir kişi var? Dört araba var orada.
Tamam dört hepsi tek kişi tek kişi hepsi hepsi tek kişi lan.
Gel devam et benimle, destek lazım.
Biz Türk askeri miyiz?
Destek lazım.
Bak hepsi teker kişi bak araçın hepsi teker kişi.
Güzel bir hay lazım ya. Bunlarda ifak var bizde.
Beş araba tek oldu, hepsi tek kişi. Gelip vurabilirsiniz bak araba.
Bak bunlar hepsi teker kişi bunları vurakla gelin vuralım amına koyayım.
İnek mi? İnek mi?
İnme inme, burada inersek ölüm demek bura.
Gruba konum atsana. Homeless bak Homeless'in girişi kanka köprü var ya.
Homeless'e geliyoruz.
Homeless'e doğru gelin.
Dört teker gitmez.
Abi biri gel diyor, biri kaç diyor.
Abi kaç kaç. Beni dinle sen kaç.
Oğlum kaçamayız. Üç
Kimse kimseye yardım etmesin.
Tamam.
Öleceksek de ölelim. Zaten fight'ı winledik amına koyayım. Öleceksek de ölelim.
Kanka il-
Fight'ı winledik.
Bizi oluyor. Human Labs'e gidiyorum.
Git abi git sen.
Biz gelemeyeceğiz.
Koyayım oğlum hepsi tek kişi Bak, şu araba dört kişi arka araba.
Ya yukarı çık vuralım bunları. Yukarı çık vuralım aynen tek kişi. Dostlarız basıyorum. Kullanıyorum. İçiyorum şu an.
Bas hocam.
İn bir yerde amını siktim gel.
Burada inme dur bas abi.
Bu ne oğlum? Motorlu bile.
Salak indi amına bak. Enayi B yedi gördün mü?
Gidiyoruz. Human Labs'teyiz. Gidiyoruz.
Bunun ekip var var mı?
Ananın amı.
Ağaç dalında elma.
Ananın amı
Abi ama in in.
Ağaç dalında elma.
Yok inme
İndi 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 şimdi.
Yedik.
İşim. Allah. Gat çok büyük gat. Gat var ya çok büyük.
Bu netteyim ben. Arda.
Gel gel onun sağındaki filolar var ya oradayız bak sağdaki filolarda.
Human Labs'e basıyoruz gel. Geldi tek araç.
Çok hızlı bak bu, bu aptal bu.
Tek araç İç iki. Aptal bu aptal peşimize geliyor. Geldi girdi içeriye salağın oğlu.
Amını siktiklerim sizi. Amını siktiklerim. See you bro.
Biri alabilir mi? Aracım dolu bir suspect biri alabilir mi?
Amına koyayım on beş kişi on beş tane gank vurduk. Üstüne de otuz tane şey vurduk amına koyayım. otuz otuz tane P D vurduk.